Video başlamadan önce size KiwiPoint sitesini önermek istiyorum. Bu sitede anket veya arkadaşınızı davet ederek bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşıp kayıt olabilirsiniz. Gerçekten diğer sitelere göre aşırı kolay anketleri var. Görevleri çok basit. Hemen Robux'unuzu alabiliyorsunuz. Eğer basit bir şekilde Robux kazanmak istiyorsanız gerçekten bu site tam size göre. Şimdi hemen denemenizi istiyorum ve videoya devam edebiliriz. Hepinize selamlar dostlar. Yeni videoma e, tekrardan hoş geldiniz. E, yeni bir Roblox videosundayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte E, Adopt Me bildiğiniz gibi çok oynanan bir oyun. E, ve arkadaşlar ben de bunun bir e, hilesini çekmeye gereği duydum. E, gördüğünüz gibi beş yüz yetmiş beş bin oynuyor. Yani gerçekten felaket bir oynanma var. E, tabi bu aralar Piggy çok oynanıyor ama yani bunda çok Türkler oynamıyor. Hatta hiç kimse oynamıyor. Arkadaşlar e, şöyle bir hile var. Size anlatacağım durumu, nasıl indirebilirsiniz, nasıl kullanabilirsiniz, her şeyi detaylı bir şekilde açıklamaya çalışacağım. E, öncelikle arkadaşlar e, o kadar uğraşıyorum sizler için, bunları buluyorum vesaire. Bir emek var yani burada. O yüzden e, sizden tek bir isteğim var. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya like atarsanız çok sevinirim. E, gençler sizlerden tek bir isteğim daha var. E, atabildiğiniz kadar yorum atarsanız bu videoya çok çok mutlu olurum. Çünkü e, kanalım şu anda izlenmiyor. Nedense YouTube önermiyor yani. Bildirim de göndermiyor. Neden bilmiyorum. Bir aralar gönderiyordu. E, bunu yapmanın tek bir e, çaresi var. Dediğim gibi atabildiğiniz kadar güzel yorumlar atın. Spam yapın. kırk tane elli tane, bunu yaparsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Yapacağınızdan eminim. Çünkü e, siz yani beni seviyorsunuz. Bundan eminim. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. E, Adopt Me şu an beş yüz yetmiş beş bin oynanıyor. İlk öncelikle oyuna girelim ve nasıl çalıştırılır e, hile, e, bunları göstereceğim. Arkadaşlar hileyi bedava bir şekilde kullanabilirsiniz. E, fakat benim vereceğim hile bedava olacak. Yani bu bedava olduğu için e, banlanma riskiniz az da olsa var. E, bunu göz önünde konu-, korundurarak lütfen e, kendiniz hani sonuçta açıyorsunuz. Sorumluluk size ait. Bunu unutmayın. Ben şuradan sesi kısmak istiyorum. E, telif falan yemeyelim. İlk öncelikle buradan rol seçin diyor. Bunu arkadaşlar kesinlikle bebek yapmanız lazım. Hile bebekte çalışıyor. Bebek oldunuz değil mi? Video bölüyorum ama sizler için o kadar uğraşıyorum. Sizlerden küçük bir isteğim var. Sadece kanalıma abone olup video like atmak. Eğer bunları yaptıysan hadi video devam. Ee, şuradan no thanks diyelim. Arkadaşlar söyleyeyim. Ee, ve hile açacağım mı onu da söyleyeceğim. Ben hileyi açtım, gördüğünüz gibi e, yakın olarak yani yarım saatte ya da yirmi dakikada vesaire böyle bir para kastım. Tam hatırlamıyorum onu söyleyeyim ama bayağı hızlı kastım yani. Öncelikle bu hile için bir V P N gerekli. E, V P N olarak istediğinizi kullanabilirsiniz. E, yani bedava V P N'ler olur ama Google'a uzantı değil. İnternetten indirmeniz gerekiyor. E, kendiniz bulabilirsiniz. Ben onun e, öneri yapmayacağım çünkü reklam yapmış olurum. E, zaten arkadaşlar neyse. Benim kullandığım V P N e, lisanslı arkadaşlar, yani ben paralı kullanıyorum. Adı E, neydi bunun adı ya? OK Freedom diye. E, bu bir ara bedava veriliyordu, bir e, yıllık lisans. Ben de almıştım. Şu anda kullanıyorum yani rahatça. E, bununla arkadaşlar yapmanız gerekiyor. Çünkü Pastebin'le oluyor ve Pastebin Türkiye'de açılmadığı için e, V P N şart. Bunu açıyorsunuz. Sonra Windows Defender, yani güvenlik duvarını kapatmanız gerekiyor. Bakın e, olay şu şekilde çalışıyor. Şimdi ben oyundayım. Anti A F K'sı da var oyunun. Anti A F K scriptini ayrı olarak da kullanabilirsiniz. Oyundayım, bebek rolünü seçtim ve üstte görevler geliyor bildiğiniz gibi. Bunu babamız yapması gerekiyor oyunda. Ama e, bu hile sayesinde arkadaşlar bu kendiliğinden yapıyor böyle. Mesela su iç diyor. Kendi kendine bir yere gidip yani teleportlanıyor ve bir tane e, su alıyor, içiyor falan. Kendi kendine yapıyor bunları. Sonra e, bildiğiniz gibi e, böyle on dakikada bir vesaire ortaya bir şey çıkıyor. yirmi dolarlık bir bakiye veriyor size oyun. Onu kendisi otomatik bir şekilde alıyor. Bu var. E, sonra ne var? Teleport var. İstediğiniz yere T P, yani ışınlanabiliyorsunuz. E, bu arada o hilenin şeyi vardı mesela, petinize bile yapabiliyordu ama o biraz fixlenmiş. O yüzden benim vereceğim hile sadece kendinize özel. Mesela ben bu hileyi açsam e, üstteki bakın görüyorsunuz şunu. E, yani su iç diyor, susadın diyor. E, kendi kendine yapıyor. Hıp hızlıca bir böyle bir saniyede falan yani ışınlanmıyor, direkt yapıyor. Mesela bu yirmi dolarlık şey var ya, bunu kendi kendine alıyor. Yani ben tıklamıyorum. Yani yapmanız gereken ne biliyorsunuz? Hile açacaksınız ve oyununuzu A F K bırakacaksınız. Yani ellemeyeceksiniz. Yani hatta şöyle, e, şöyle şey yaparsınız. Yan pencereyi alırsınız. Arkada video izlersiniz. Ya da oyun oynarsınız vesaire. Bu arkada kalır, bir gelirsiniz paranız elli bin civarı olur. Video bölüyorum ama sizler için o kadar uğraşıyorum. Sizlerden küçük bir isteğim var. Sadece kanalıma abone olup videoya like atmak. Eğer bunları yaptıysan hadi video devam. Bunu bir gün boyunca e, biriktirirseniz size söyleyeyim, oyundaki her binayı, en yüksek binayı vesaire e, her şeyi alırsınız. Size o kadar söyleyeyim. E, benim petim var, şöyle göstereyim, uçabiliyorum e, bununla. Bunu neden çektiğimi söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi çok fazla kişi oynuyor ve istersiniz diye. Hile nasıl kullanılır ona gelelim. E, detaylı bir şekilde anlatıyorum. O yüzden videoyu dakika dakika, saniye saniye güzel dinleyin. Sakın e, hani e, geçmeyin böyle. Geçerseniz yapamazsınız. Hile gösteremiyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube e, hakları boyunca bu yasak. E, yani Roblox videosu çekmek yasak. Bunu gösteremiyorum. O yüzden e, yani ihtar yerim, kanalım falan kapanır. Üzgünüm. Yani kendim için maalesef böyle yapıyorum. E, ben hileyi Discord sunucumla e, atacağım. Oradan indirebilirsiniz linkini. Zaten e, hani hileler bölümünde görürsünüz, onu söyleyeyim. E, oradan arkadaşlar indireceksiniz. Daha sonra V P N'iniz olması gerekiyor. Windows Defender vesaire kapattınız. E, daha sonra hile indiriyorsunuz. Benim vereceğim script, yani script ne olduğunu söyleyeyim. E, bütün kodların böyle bütün biçimi diyelim size. Ben öyle anlatayım yani, yoksa anlatamam. E, Roblox'un kendine ait bir e, sistemi var. İşte bunlar da kodlar sayesinde Çözünüyor. Yani Türkçe biraz anlatamıyorum çünkü gerçekten e, değişik oluyor. Bu arada evimi görüyorsunuz, bayağı zengin gibiyim. E, bu hileyle birlikte ben en iyi villayı alacağım. Bir gün falan açayım bilgisayarımı, böyle kalsın arkada. Bir elli bin yüz bin param olur diye tahmin ediyorum. E, neyse. Ya üstteki şeyler geldikçe arkadaşlar kendisi yapıyor falan, doyuruyor kendisini ya da e, uyu diyor yapıyor, kamp yap diyor, hepsini yapıyor yani, hepsini. Auto farm diye bir tik var hileyi açtığınızda. Onu tiklediğiniz zaman ve e, altta böyle hani şey var. Nedir adı? İnsanların sana oyuncak vermesi vesaire, onlara da basıyorsunuz ki e, hile çalışırken sizi engellemesin. E, onlara basıyorsunuz, trade'inizi kapatıyorsunuz, yani ne olur ne olmaz. E, sonra açtığınızda dediğim gibi hile çalışıyor. Evet, e, bu şekilde yani e, nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Hileyi açıyorsunuz arkadaşlar. Ben Synapse X kullanıyorum. Siz ne kullanıyorsunuz bilmiyorum. E, ben büyük ihtimalle hangisini atarım, e, değişir o. Neyse, indireceksiniz. Daha sonra injecte edeceksiniz. Yani inject yazacak. Onu basacaksınız. Ya da başka bir şey de olabilir. Ee, ona basacaksınız arkadaşlar. Daha sonra verdiğim script'i orada bir be-, yani ortada bir beyazlık olacak. Oraya yapıştırıp execute diyeceksiniz. Bu kadar basit. Yani execute olmasa bile Synapse X'teki terimleri söyledim. Ee, yani biraz kurcalarsanız anlarsınız. Mesela sleepy diyor. Ee, re-, uyu diyor mesela arkadaşlar. Uyutuyorsunuz kendisini mesela hile. Bu şekilde kendi kendine para kazanıyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz dediğim gibi. Bir gün açık bırakın, görürsünüz yani sonucu. Hepinizi seviyorum. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yani anlatabildiğim kadar güzel bir şekilde anlattım. Daha iyisini anlatamam maalesef. Ee, çünkü hile gösteremiyorum yani videoda. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoda beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. O kadar uğraştım sizler için. Daha fazlasını istiyorsanız bunları yapın ki, e, daha iyisi ve daha kaliteli bir şekilde gelsin. Bay bay.